Değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın başkenti Berlin'de binin üzerinde kişi Avrupa Birliği'nin sınırlarının sığınmacılara açılması için bir gösteri yaptı. Şimdi bakın, Almanya ya da diğer Avrupa ülkelerinde şöyle bir durum var. Artık dünyanın neresinde olursanız olun Avrupa'ya gelmeyin diyorlar. Türkçesi bu. Bakın. Asya'dan gelenlerin en büyük göç yollarından bir tanesi Türkiye. Türkiye üzerinden Yunanistan başta olmak üzere Bulgaristan ya da diğer noktalardan bir şekilde insanlar başta Almanya olmak üzere Avrupa'nın gelişmiş ülkelerine gitmeye çalışıyorlar. Şimdi Yunanistan'da şöyle bir tablo var. Özellikle bu göçmen konusunu sık sık gündeme getirdiğimiz haberleri takip edenler hatırlayacaktır. Yunanistan'da Moria kampı diye bir kamp var. Deniz yoluyla ya da karayoluyla Yunanistan'a geçenlere burada topluyorlar, bu kampa götürüyorlar. Avrupa Birliği de Yunanistan'a bu göçmenlere bakması, yemesini, içmesini ya da insani olan tüm ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için her ay bir para veriyor. Peki bu Moria kampı ne halde? Bakın, Moria kampında çocukları fareler ısırıyor. Yiyecek ekmek yok. Yunanistan polisi bu göçmenlere sadece daha iyi bir hayat yaşayabilmek için evini, barkını, vatanını, yurdunu bırakıp yollara düşen bu insanlara işkenceler yapıyor. Evet, işkenceler yapıyor. Pek çoğunu Türkiye sınırında Meriç Nehri'nden üstünü başını soyarak çırılçıplak bir vaziyette Türkiye'ye kovuyorlar. Dayak yiyeninden tutun ona buna. Bunların hepsini ben fotoğraflarıyla beraber geçmişte size hepsini gösterdim, anlattım. Şimdi bununla ilgili işte Berlin'de yapılan bu gösteri işte bu kampla ilgili ve Avrupa Birliği sınırları içerisinde göçmenlere yapılan bu muameleyle ilgili. Oysa ki Avrupa ülkeleri bugüne göçmenler sayesinde geldi, onların iş gücü sayesinde geldi. Şimdi diyorlar ki biz sizi istemiyoruz. Yunanistan, bakın Yunanistan gerçekten Avrupa Birliği'nin, hani bir laf var ya, yatacak yeri yok diye, yatacak yeri olmayan ülkesi. Bu insanlara, bu gariban fakir fukaraya yapmadıklarını bırakmıyorlar. Geliyorlar Macaristan sınırına kadar Bosna Hersek'te, orada da kamplar var biliyorsunuz. Orada tellere elektrik veriyorlar. Pek çok kişi çarpıldı, öldü vesaire.
Şimdi diyeceksiniz ki gelmesin kardeşim, biz ne yapalım, Almanya ne yapsın, Fransa ne yapsın, bilmem ne yapsın. Bak, bu ülkelerden, Irak'tan, Afganistan'dan, Pakistan'dan, Suriye'den ağırlıklı olmak kaydıyla bu ülkelerden geliyorlar değil mi? Peki bu ülkeleri kimler karıştırıyor? Yine Avrupa ya da emperyalist güçler, Amerika Birleşik Devletleri vesaire. İngiltere vesaire. Yani değerli izleyicilerimiz, etme bulma dünyası. Fransa, Kuzey Afrika'nın Tunus, Fas, Cezayir gibi ülkeleri düşünün, Libya gibi ülkeleri düşünün. Buraların tamamını sömüren, karıştıran ülke başta Fransa. Afrika'nın içerilerine, kuzeyinden aşağı doğru gittiğimizde Kenya, Uganda, aklınıza hangi ülke gelirse gelsin, Kongo'suna kadar buraları karıştıran ülkelerden başında kim geliyor? Belçika geliyor. Geçmişte buraların tüm yeraltı kaynaklarını, Belçika altın madenlerini, pırlantaları, değerli taşların hepsini aldı, Belçika'ya getirdi, Avrupa'ya getirdi. Şimdi Fransa'ya bakıyoruz, Belçika, Hollanda'ya bakalım. Hollanda ta Endonezya'ya kadar sömürdü, insanları öldürdü. Şimdi Afrika'dan, oradan, buradan insanlar Avrupa'ya geliyorlar. Niye? Siz bu ülkelerin bütün öz kaynaklarını, kendilerine ait olan topraklarını, bütün zenginliklerini aldınız, Avrupa'ya getirdiniz. İşte bugün de etme bulma dünyası. Bu insanlar şimdi size geliyorlar. Bir adalet var, görünmeyen bir adalet var. Şimdi o adaletin tecelli etme zamanı. O göçmenlere yapılanlar akıl alır gibi değil. Bakın her yer göçmen kaynıyor değil mi Avrupa'da? Avrupa artık zaten göçmenlerle ayakta duran kıta. E şimdi baktığımızda Berlin'de yapılan bu gösteri gerçekten önemli bir gösteri. Değerli izleyicilerimiz, Almanya eski başbakanlarından Schröder'den Türkiye ile ilgili bir itiraf mahiyetinde bir açıklama geldi. Bakın, Schröder Türkiye ile ilgili bakalım neler söylemiş. Biz Avrupalılar, özellikle de Almanlar onlarca yıldır bu ülke ve insanlarına karşı kendini beğenmiş ve aşağılayan bir tavırla davrandık diyor. Türkler için söylüyor bunu. Avrupa Ekonomi Topluluğu ve Türkiye'nin bin dokuz yüz altmış üç yılında ortaklık anlaşması imzalamasından bu yana hiç kimse Türkiye'ye Almanya kadar sık üyelik perspektifi sunmadı. Sık üyelik perspektifi açmadı. Ama, Yeş- ama Yeşiller Koalisyonu'nun son dönemi hariç bunların hiçbiri samimi değildi. Elbette Almanya'nın arka planda göç ve mülteci hareketlerini düşünerek bin dokuz yüz seksende getirdiği vize rejiminin kaldırılması itinayla tartışılmalı.
Ama devamlı oyalama taktiği kabul edilemez diyor. Evet değerli izleyicilerimiz, çok çok önemli ve devam ediyor. Bakın neler söylüyor Schröder. Türkiye'nin buna karşı şu veya bu şekilde karşı araçları vardı. Amerikan ordusu İncirlik üssüne ve Kürecik'te radar sistemine bağımlı. İkincisi, Türkiye artık dikkate değer bir silah sanayisine sahip. Türk firmaları helikopter, tank, İsrail gibi çok az ülkenin ürettiği insansız hava araçlarını geliştiriyor, üretiyor ve satıyor. Etkili silah sistemlerini Karabağ'da, Suriye'de, Irak'ta ve Libya'da kullandılar. Ankara'nın silah sanayisi ve bölgedeki birçok ülkenin bu silahlara bağımlılığı Türkiye'yi Doğu Akdeniz'de bölgesel güç olma hedefine hızla yaklaştırıyor. Ve bu kaçınılmaz olarak dünyanın en eski ve en çatışmalı kriz bölgesi Yakın Doğu'yu etkiliyor. Evet değerli izleyicilerimiz, Sosyal Demokrat Partili Gerhard Schröder bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin beş yılları arasında Almanya Başbakanlığı yapmıştı biliyorsunuz. Aslında Sayın Başbakan'ın söylemiş olduklarının Türkçe meali şu. Diyor ki Türkiye eski Türkiye değil. Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin kapısında oyalamaktan artık vazgeçin diyor. Türkçesi bu. Ama görüyoruz ki Avrupa Birliği, bakın bir örnek verelim. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin kendi sularında, kendi sularında dahi petrol, doğalgaz gibi yeraltı kaynaklarını çıkarmasına izin vermiyorlar. Yunanistan ne yapıyor? Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu olan Yunanistan kapı kapı adeta birer dilenci gibi Almanya'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor, Rusya'ya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Diyor ki gelin Türkiye'ye engel olun diyor. Niye kapı kapı dilenci gibi dolaşıyor? Çünkü hem siyasi olarak hem de ekonomik olarak hem de askeri olarak Türkiye'nin karşısında tek başına durma şansı yok. Avrupa Birliği'nde bulunmasının avantajını kullanmaya çalışıyor. Bu hokkabazlar, yani bu Yunanistan ne yaptı? Gitti Fransa'ya, dedi ki ne olur beni gelin koruyun dedi. Fransa ne yaptı? Kendi savaş gemilerini, osunu busunu, uçak gemisini bilmem nesini Ege Denizi'ne gönderdi, Akdeniz'e gönderdi. Ne oldu? Ne oldu kardeşim? Geldiği gibi gittiler. E şimdi bakıyorsun Yunanistan'ın ekonomisine rezalet halde. Eğer Avrupa Birliği olmasaydı biliyorsunuz iflas etmişti. Yoktu. Yunanistan diye bir şey yoktu. E şimdi ayranın yok içmeye, devamını anladınız. Biz de diyoruz ki Türkiye olarak gel kardeşim.
Akdeniz'de ne bulursak paylaşalım diyoruz. Türkçesi bu. Ama ne yapıyorlar? Yok diyorlar. Siz diyorlar hiçbir şekilde Antalya'nın Kaş limanından öteye açılamazsınız diyorlar. Yani Türkiye'yi kendilerince Ege Denizi'ne ve Akdeniz'e hapsetmek istiyorlar. Çıkamazsınız buradan diyor. Dünyaya açılamazsınız diyorlar. Şimdi bu ne komşuluğa sığar, ne uluslararası hukuka sığar, ne de vicdanlara sığar. Bakın Avrupa Birliği ne yapmak istiyor biliyor musunuz? Gücüyle, gücüyle ekonomik olarak kendilerinden geride olanları ezmeye çalışıyor. Şimdi Avrupa Birliği yok diyelim. Yunanistan'ı tek başına bir düşünün bakalım. Türkiye karşısında sekiz on milyon nüfusu var bu hokkabazların. Askeri gücü Türkiye'nin yirmide biri bile değil. Bakın yirmide biri bile değil. Yani biz Türkiye'dekiler şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bak Yunanistan, hokkabazlık yapma. Adam ol ya da adam olmayı dene. Gel masaya otur diyoruz. Masadan da kaçıyorsun. Kusura bakmayın biraz halk dilinde konuşuyorum ama Yunanistan'ın yaptığı tamamen bu. on iki ada Lozan Antlaşması'na göre silahsız olması gerekiyor. Bakıyoruz silahlandılar. E diyoruz ki gel kardeşim bak senin de imzanın olduğu bu anlaşmaya uy diyoruz. Hani ne yapmamız lazım merak ediyorum. Yunanistan'ın arkasında Almanya duruyor, Fransa duruyor. Diğer Avrupa Birliği'nin pek çok ülkesi duruyor. Amerika Birleşik Devletleri duruyor. Bu ülkeler de Yunanistan'ın kara kaşına, kara gözüne meraklı olduğu için durmuyor. Çünkü biliyorlar ki Doğu Akdeniz'de petrol, doğalgaz var. Yarın öbürsü gün bunlarla ilgili bir şey olduğunda biz geliriz burayı kaparız diyorlar. Emperyalist ülkelerin klasik hali. Yardım ediyormuş gibi görünüp petrole, doğalgaza konmak. Tıpkı Suriye'de olduğu gibi, tıpkı Kuzey Afrika'da olduğu gibi, Irak'ta olduğu gibi, Afganistan'da olduğu gibi. Emperyalist ülkelerin en büyük taktiği bu. Veriyormuş gibi yapıyor, aslında seni alıyor. Yunanistan'da Türkiye gibi bir devleti yanına alacağına hokkabazlık peşinde koşuyor kardeşim. Bak Türkçesi bu. Yoksa sekiz on milyon nüfusun var. Kasanda bir lira para yok. Emekli maaşlarını bile zorla ödüyorsun. Memur maaşlarını bile zorla ödüyorsun. Hele bu pandemi döneminde büyük bir ekonomik krize girdin. Biliyorsunuz Yunanistan adaları turizmle geçiniyor. E, turizm falan da yok. Kalmadı çok şükür. Çok şükür kalmadı. E ne oldu? Yine sen kaldın Avrupa Birliği'nin eline. Şimdi bakın ben turizm demişken, adalar demişken bir konuyu dile getirmek istiyorum izninizle bakın.